Allah senin belanı versin ya. Belanı versin. Sen bir bebeği çöpe attın diye ben tanımadığım bir herifle mi evleneceğim?
Anneciğim! Adamın elinde Lara'yı çöpe attığım video var. Eğer onunla evlenmezsen beni polise verecek. Sen bir susup beni dinlesen.
Sen beni dinle, sen. Ben bu herifle evlenmem. Gider zıpkınla evlenirim.
Zıpkına gidemezsin. Ona bir tezgah kurdum. Babanın katili olarak aranıyor.
Ne?
Kendisi kaçak. Seninle evlenemez. Bana ters yapanlara böyle oluyor Hüma. Hayatları kararıyor. Sen yapma. Olur mu? Şimdi şu yüzüğü tak, ayakkabılarını giy, gidiyoruz. Her nasıl olduysa bir kaza olmuş. Amcan da halan da ağır yaralı.
Ne? Ne olmuş?
Allah'ın hikmeti işte. Yaşıyorlar. Şükürler olsun tabii. Şükürler olsun yaşıyorlar.
Sen de kimsin?
Aha. Senin ondan da mı haberin yok? Özdayın. Aynı zamanda annenin Gülayşe'yi sattığı çocuk hırsızı. O kadar da değil, Barbar komiserimin de babası olur.
Biri beni vursun ya. Biri beni vursun.
Ama dünyadan bu kadar bir haber olmak da biraz senin suçun. Aptallık bir tercihtir bebeğim.
Önce hastaneye gitseydik bari.
Çok daha acil işlerimiz var anneciğim.
İn. Geldiler mi?
Geldiler. Toplantı salonunda sizi bekliyorlar.
Yine ne oldu? Pamir niye getirdi beni?
Bize lazımsın.
Niye lazımım?
Yönetim kuruluyla konuşalım. Nazmiye anlatacak sana her şeyi. Tamam.
Beyler. Hadi.
Hadi geçin bakayım.
Sizi bu saatte buraya topladığım için çok özür dilerim. Lütfen geçin, lütfen. Buyurun. Bey abim Nizam Eyüboğlu ve hanım ablam Hacer Eyüboğlu elim bir kaza geçirdiler. Şoförümüz Tahsin Bey'i ne yazık ki bu kazada kaybettik. Hanım ablam Hacer Eyüboğlu'nun durumu kritik. Bey abim ise komada. Maalesef doktorlar ümidi kestiler.
Beyler, beni dinleyin lütfen. Ben Kara Polat, Eyüboğlu ailesinin damadıyım. Üzüntünüzü derin bir samimiyetle paylaşıyorum ancak buraya acil bir karar almak için sizi topladık. Avukat Bey.
Bildiğiniz gibi Eyüboğlu Porselen'in yönetim kurulunun başında Nizam Eyüboğlu Bey vardı. Ancak kendisi komada olduğundan şirketinin ve mülklerinin yönetiminin aksamaması için yarın sabah mahkemeye başvuracağız. Ve acilen Nizam Bey'e bir vasi tayin edilmesini isteyeceğiz. Mahkemenin tayin edeceği vasi şirketi ve mülkleri yönetecek.
Mantıklı. Aslında tam olarak yapılması gereken de bu. Peki vasi kim olacak? Nazmiye Hanım.
Elbette ben yarın sabah itibariyle şirkette çalışmaya başlayacağım. Ailemin emanetini korumak için. Ancak biliyorsunuz ki ben ev hanımıydım ve şirket yönetmekten anlamam. Şimdilik. Kızım da anlamaz. Bu yüzden Nizam Eyüboğlu'nun vasisi olarak müstakbel damadım Kara Polat'ı öneriyorum.
Hanım kızım ben girsem olur mu?
Lara Hanım bir beyin travması geçiriyor. Giremezsiniz.
Ama benim onunla konuşmam lazım. Hayat memat meselesi.
İmkansız, kusura bakmayın.
Gitti şirket. Kocaman Rabbim sen yardım et. Gidiyor emanet.
Acil olarak Nizam Bey'e vasi atanması gerektiğini anlıyorum. Ama böyle bir şirketi yönetmek kolay değil. Tecrübeniz var mı?
Elbette. Polat Kliniği hepiniz duymuşsunuzdur. Sahibi Doktor Feza Polat abim olur. Aynı zamanda ben de şirketin yönetim kurulu başkan yardımcısıyım.
Bu gerçekten çok iyi ancak hepimizin malumu Nizam Bey'in kızı yıllar sonra ortaya çıktı Lara Eyüboğlu. O itiraz etmeyecek mi bu duruma?
Ah, Leracığım da kaza sırasında babasının yanındaydı. Beyin travması geçirdiği için vasi olamaz.
Avukat.
Kara Polat'ın Nizam Eyüboğlu'nun vasisi olarak atanması ve Nizam Eyüboğlu'na ait tüm yetkileri devralmasını kabul edenler.
Hadi bakalım hayırlısı.
Suat, sosyal medyada ve basında bir skandal patlatman lazım.
Nasıl bir skandal?
Anlatacağız. Gel.
Paşamız nerede söndürdü fenerleri?
Ne oldu? Şefimiz camda beni mi bekledi gece?
Hadi lan. Huri dün bir düğüne gittiğini söyledi. Kimin düğünü? Tanıyor muyum ben?
Ha, yok. Tanımazsın.
Ha.
Ama tanıman gereken biri var.
Kimmiş o tanımam gereken biri?
Bilmem. Bir tahminin var mı?
<laughs> Ne tahminin olacak? Kimmiş?
Bir düşün ya. Tahmin et.
Bak ya. Söylesene oğlum.
At.
Söylesene oğlum.
Hüma Eyüboğlu.
Hüma Eyüboğlu. Kimmiş bu Hüma Eyüboğlu?
Eyüboğlu porselenin varisi. Aynı zamanda evleneceğim kadın.
Ne?
Evleneceğim abi.
<laughs> Kafa bulma oğlum benimle. <laughs> Hı? Dur, dur, dur. Sahiden mi? Hı? Hakikaten evleneceğim mi?
Aynen.
Bu halinle mi koca olacaksın? Hı?
Yani hani kız güzel mi diye sormak yerine bu halinde mi koca olacaksın diyen bir abim var. Şahane.
Başlatma lan şahanenden. Evlenemezsin, izin vermem.
İzin istemedim ki. Ben evleneceğim abi. Şimdi söyle bana. Sen benim yanımda olacak mısın, olmayacak mısın?
Tamam. Madem bu kadar evlenmek istiyorsun, gider isteriz kızı.
Zahmet olacak.
Kafa bulma, canımı da sıkma. Şimdi adam akıllı anlat. Kim bu kız? Şu suyu da iç durma. Kaç defa diyeceğim sana zararlı diye.
Hayırdır? Bir yere mi gidiyorsun?
Anneciğim, sen daha hazırlanmadın mı? Bugün şirkette çalışmaya başlıyoruz ya Hüma. Emanetimize sahip çıkacağız.
Niye? Sen emanetlerini, yani beni ve şirketi Kara denen herife peşkeş çekmedin mi?
Hüma, o Kara denen herif şu an bizim tek çaremiz.
Nasıl?
Şöyle ki, bugün Kara şirkette amcanın vasisi olarak tayin edilecek ve şirketin başına geçecek. Yani erkenden amcanın mirasının yönetimini ele geçiriyoruz. Lara'dan emanetimizi korumuş oluyoruz anneciğim. Anladın? Şimdi giyin hadi.